Evet sevgili izleyiciler, Trabzon Yomra Taşdelen köyünde Survivor yarışmasını yapıyoruz. Yarışmacı arkadaşlar Utku ve Bertu. Şehirliler ve köylüler. Evet, hazır. Hazır. Başlayın. Evet, Bertu hızlı başladı. Çok güzel. Lastiklerin hepsine basıyorlar. Evet, şimdi Bertu geride kaldı. Hayır, Bertu geride kaldı. Hızlı bir atak Bertu'dan. Düştü Bertu. Evet, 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 evet. Mendiller yerinde. Atışlar başladı. Kim atacak? Kim atacak? Kim atacak? Evet, Bertu kazandı. Bertu kazandı. Bertu kazandı. Bertu kazandı.
Kazandı.
Evet, kameraya bakacağız. Sayacağız kaç tane.
1.